on sekiz yıldır gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Bir kadın girişimci olarak özellikle kadınların gayrimenkul danışmanlığında çok başarılı olduklarına inanıyorum. Empati yetenekleri, duygusal zekaları, kendilerini hem alıcıların hem satıcıların yerine koyarken ki güçlü iletişim becerileriyle gayrimenkul sektöründe fark yaratıyorlar. Bizim işimizdeki en önemli nokta çalışma saatlerimizi, çalışma düzenlerimizi kendimizin belirliyor olabilmeleri. Özellikle çocuklu anneler için bu çok büyük bir avantaj. Ben kendi ayakları üstünde durmak isteyen girişimci kadınları Remax Ahenk'e davet etmek istiyorum. Başarı örneklerimiz çok fazla. Uzun yıldır birlikte çalıştığımız gayrimenkul danışmanlarımız, girişimci kadınlarımız çok fazla. Onlarla birlikte onlara dokunarak onların kendi hayatlarında fark yaratmalarında yardımcı olmak istiyoruz. Ben Sinem Özüçler, on sekiz yıldır bu işi yapıyorum. Çok kıymetli ablam ve değerli iş ortağım Tülin Özüçler'le birlikte. Bizim için Remax Ahenk ofisimiz sadece bir iş yeri olarak değil, bizim ailemiz gibi. Bizim ailemiz büyüdü, şu an elli kişiyiz ama yeni girişimcilerle de bu aileyi büyütmek istiyoruz.